Bunu da ortaokul döneminde halamla gittiğimiz Ankara'da ki akvaryumdan almıştım. Nata Vega olması gerekiyor. Yok, orası A V M'de. Ak- Ankara'daki akvaryumdan aldım, satış mağazasından. Gözleri maviş, böyle yumuş yumuş. Ee, buradaki kaza kadar aslında ördek <laughs> görünümlü kaza kadar. Benim uyku arkadaşım buydu. Ee, mavi gözlü. Karın kısmında böyle minik minik topçuklar var. Çok tatlı. Böyle stres atmak için arada bunu sıkıyordum. Yani stresli, kaygılı bir insansanız çok yardımcı oluyor böyle aslında peluş hayvanlar. Seviyorum. Bu da çok yumuş yumuş. Ben bunu makinede yıkıyorum. Ee, hiçbir zarar görmedim. Çok küçük yaştan beri düzenli olarak yani makinede yıkanıyor. Hiçbir deformesi olmadı. İçerisindeki elyafında hiçbir problem olmadı. Tüylerinde hiçbir problem olmadı. Gayet kendisini koruyor açıkçası.